Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Ee, Dragon City baya güzel yani. Bu arada bir dakika ayarlara girmem lazım. Tamam. Ha. Bir habitat inşa et, mağaza butonuna tıkla. Tamam, mağazaya tıkladık. Habitat diyor. Tamam, habitat inşa edelim. Tutar tamam yüz lira. Şimdi ben şimdi çok seksi bir yere yerleştirmek istiyorum. Çok seksi bir yer. Evet. Tamam diyelim.
Tablet altında vardı.
Evet. Habitatı yerleştir. Elametli bir ya, habitat yaptık.
Tamam, onlar onlar kalsın. Hayır,
Ejderha al diyor. Evet. Hayır, şimdi ilk ejderhanı oluşturan kuluçka eline tıkla. Yumurtadan çıkar. Abi ben bunu sesini kısmak istiyorum ya.
kap onları kaldırdın mı?
Şöyle kısayım ve tamam.
Sildin yani.
Deniz ejderhası kuluçkasını hızlandır.
Başka alanlara koydum.
Evet. E, işleri hızlandırmak için çıkarı tıkla.
Temizlen.
Hayır, ben istemiyorum.
Şimdi bunu sileyim mi?
Ya al işte, illa yapacak. Toprak ejderhası yine ne yapmak istersin? Bilmiyorum yani. Oyunda çok bir bilgim yok. Evet tamam. Ejderha besle ve şimdi habitatı tıklayarak onu seç ve içine... Tamam. Tıkladık. Beslemek için ejderhayı seç. Ejderhanın dördüncü seviyeye kadar çıkmak için besle butonuna tıkla. Bonzo.
Bir dakika, ayarlardan gelelim onlara.
Evet.
Aynen. Ne? Allah bu.
Adını da değiştirmez ki.
He, bunlar şeyin olduğu yeri işte.
Çiftlik inşa et.
Harita harita. Tam bunlar kalsın. Bunlar önemli şey değil. Bunlardan o kadar çok şey var.
Yiyecek çiftliği.
Google nerede?
Evet, yiyecek çiftliklerini şu
İki tane var. İki tane.
Abla benim fesimi.
köşelere koyalım.
Bunlar kalsın.
Aa bir dakika şey şey gelecek herhalde.
Sims dört indirir misin bana ya? Bedava yerden Sims dördü. Ben de Seyitcan gibi yapacağım.
Evet.
Ben fesi istiyorum.
Böyle mi yapacağım?
Benim
Ödül. E, ye.
M yap, M M.
Benim
Yiyecek yetiştir. Sus. E, yiyecek yetiştir. Al. Kızım miyavlama. Tebrikler, şimdi egzotik ejderhaları yumurtadan çıkarmaya ve büyümeleri için yiyecek yetiştirmeye devam et. Bol şanslar. Ha tamam. Şimdi. Ee, ben burayı satın almak istiyorum. Alamaz mıyım? Neden? Yumur. Uy. Yapıya git. Uy, çift toprak ejderhası. Kullan.
Hayır olmadı
Bir dakika, görev var. Lan. Ha. O toprakta alevi çiftleştir. Hadi beyler.
Aa bak şey var.
Evet. İlişki yaşayacaklar.
Şey nerede?
Evet. İlişki yaşıyorlar. Bonzo erkek, Loçe kız.
Temizleyeceğim. Biraz daha hızlandırayım.
Evet. yirmi, ben hayır. Ben elmas kullanmayacağım. yirmi saniye için elmas kullanmam ben. Evet. Bonzo. Loç. Evet. Şimdi bunlar ilişkiye girecekler. Oh my god. Geliyor. Bebek geliyor. Doğum sancıları başladı. Evet.
Başlar dünya.
Çok seksi. Doğum sancıları geliyor.
Dönmeye başlar dünya.
Evet. Kadın doğuruyor. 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 Hamile kaldı. Doğuruyor. Doğurdu. Aa doğurdu. Aa doğurdu. Bakalım ne çıktı. Kuluçka geri dolu. Önce mevcut yumurtaları çıkar.
Dur, dur, oldu.
Evet, bunu çıkar.
Çık.
Buraya koy. Uy, çift toprak ejderhası.
Sims dört. Sims
Yok lan, paylaşmayalım.
Google neydi? Mesaj ne? Ben Sims dört deyince mesaj neydi?
Oh yeah. Evet, ne doğdu?
Onu hiç yazma. Onu hiç yazma. Şansım.
Evet, kilidi açılanlar güzel. Ne oldu lan? Çık abi. Lan. <laughs> Oyundan attı. <laughs> Bir dakika. Tamam. Bir hesap seçin. Reset Gaming.
Menekşe.
Hotmail'imi öğrenebilirsiniz.
Yapacak. Ben bir şey yapıyoruz onun için.
Hay Dragon City'ni. Allah.
Sims dört neydi lan peki? A P K.
Lan. Hay Dragon.
A P K, E, A P K'den sonra cepte. Neydi lan? Cepte.
Dedi onu.
Sonra ne? İndir. İndir.
Evet. Ha, tamam oldu.
Şimdi
Hiç kimseye de vermemiş, error sana verdim. Evet, ha tamam. Evet, şimdi savaş değil.
Sen ya da
Ben savaşmak istiyorum. İşte başlıyoru. Başlıyoru nedir ya? Lig ödülünü ha. Ligler nasıl işler?
A P K'de mi?
Evet. Şimdi. Ben buna saldırmak istiyorum.
Ha.
E, Ejderha savaşmak için çok küçük, onun dördüncü seviye. Besle. Besle lan. Besle abi, besle.
Devam mı?
İndirdi.
Peki cepte mi?
Haydi.
Evet, cepte. Evet. Koy.
Ay ya.
Evet. Tamam, başlıyoruz. Dındırırı. Uy. Ha, ezikmiş lan. Ha, bilemiyorum.
Hiç <laughs> ya. Hangisine tıklayayım?
Evet, u. Uy. Lan bu çok pis vuruyor. Deprem. Deprem. Uy, iki yüz altmış. Hayır, hayır. Ya. Şimdi neyi seçeyim? Loç'u seçelim. Şimdi. Lav topları.
Değil.
Evet, kazandık. Evet, kazandık Zax'te.
Ben yapıyorum sonra yapıyorum.
Evet, şimdi bunu. Acun abiyi eleyeceğiz. Evet. Şimdi yumruk.
O ne ya? Ne yaptım ben işte yıkılıyorsun ya.
Uy, yok ettik lan.
Yüz iki hızlandım ya.
O bizi yok edemedi.
Bu ne?
Ezo çünkü o.
Bu ne?
Kazandık daha işte. <laughs> Uy, bizim yumruk çok pis vuruyor lan.
Gerçekten mi?
Bize benzeyebiliriz ama.
Hayır.
Sen, sen bir dakika, sen kime şekil yapıyorsun? Zayıf. altı yüz elli altı. Ha, sıkıntı yok. O da bize yaptı. Çakal lan.
Bir dakika dur ya.
Bonzo yenildi. Siktir git. Şimdi ne yapalım? Evet, şimdi.
Ya.
Lav topları attık. Sıfır. Siktir git ya. Evet. Üç aldık. Kızım miyavlama lan.
Miyavla miyavla.
Beyler bir dakika, kötü meselelerim var.
Geliyorum gel.
Geldim arkadaşlar.
Üç boş ver.
Yumruk.
Boş ver.
Uy, gitti.
Neyse boş ver. Olmuyor olmuyor. Kızım olmuyor.
Koko gitti. Evet.
İnternet yok demek.
altı yüz elli vurdu.
Olmuyor belki yapamıyorum.
Hangi şekil yapıyorsun oğlum? Hangi şekil yapıyorum bir dakika. Uy, gitti. Kimse gitmedi lan.
Bak bıraktım.
Evet, V S V S.
Az boş ver.
Uy, uy.
Yapma.
Ha tamam, bu şeymiş, tamam.
Bakma bakma yapma. Dur dur bir dakika.
Evet. Ezdik. Uy, götürdük, bütün canını götürdük.
Tamam al şey yap. Evet tamam.
Uy.
Allah'ım yarabbim.
Oh yeah. on can. Deprem.
Cepte.
altı yüz elli altı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, bizim bir tane gitti. Allah rahmet eylesin. Şimdi. Ha bir dakika, sen kime şekil yapıyordun? Ya bir dakika, sen kime şekil yapıyordun?
Bana.
Aldın mı burayı?
Seyit. Hadi git Osman çabuk kalk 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 kalk.
Evet.
Ben de
Ee,
Hadi Sıla bay bay. Hadi Sıla bay bay.
Ya şunu indir ya.
Yarın okulumuz var ha okulumuz var yani.
şöyle. Aldın mı bunu? Tamam. Hadi öl.
Sen ödevini yaptın mı bakayım?
Şimdi. Şimdi öldün. Hadi bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelelim. E, umarım keyif almışsınızdır. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.